Kadın cepleri her zaman böyle miydi? Bir zamanlar değildi. Hatta kadın cepleri bugün gördüklerimizden çok daha kullanışlıydı. bin yedi yüzlü yıllarda kadınlar ceplerini elbiselerinin altında taşırdı. Belden bağlanan, iki yana yerleştirilen büyük ve gizli ceplerdi. Sonra ne oldu? Elbiseler daraldı, silüetler inceldi ve cepler şekli bozuyor diyerek yok edildi. Yerine ne geldi? Çantalar. Erkek kıyafetlerinde cepler büyürken kadın kıyafetlerinde cepler sembolik hale geldi. Bazıları sadece görüntüydü, bazıları ise hiç yoktu. Savaş dönemlerinde cepler kısa süreliğine geri döndü ve cepler yine gitti. Bugün kadın ceplerinin küçük olması bir tesadüf değil, tarihin ve modanın bilinçli bir sonucu. Aslında mesele cep değil, mesele kıyafetlerin kimin için tasarlandığı.